Gerici faşist A K P'nin Sünnizm ideolojisi ve kayıp Aleviler. Canlar, bugün size bu topraklarda yaşanan bir utancı anlatacağım. Suriye'deki cihadist H T Ş zulmünden kaçan yirmi iki Suriyeli Alevi'nin Türkiye'ye sığındıktan sonra nasıl kaybolduğunu ve bu kayboluşun bir tesadüf değil, gerici faşist A K P'nin Sünnizm ideolojisinin bir sonucu olduğunu. Bu insanlar Lazkiye'den kaçtı, cihadistlerin elinden, ölümden, işkenceden kaçtılar. Deniz yoluyla Yunanistan'a geçtiler. Orada da insanlık dışı muameleye maruz kaldılar. Soyuldular, itilip kakıldılar ve sonunda belki güvende oluruz diye Türkiye'ye geldiler. Ama burada da başka bir zulüm bekliyordu onları. Muğla geri gönderme merkezinde tutulduklarında iki gün boyunca izleri silindi. Evet, bu topraklarda devletin değil, gerici faşist A K P'nin Sünnizm ideolojisinin gölgesinde Alevi kimlikli yirmi iki insan bir anda yok sayıldı. İnsan değil, dosya muamelesi gördüler. Mezhepleriyle, kimlikleriyle, inançlarıyla yargılandılar. Sonra Urfa'da bulundular ama bu kez sınır dışı edilme tehdidiyle yüz yüze geldiler. Yani geri dönseler H T Ş'nin elinde ölüm onları bekliyordu. Bu da yetmezmiş gibi bu ülkenin iktidarı o ölüme sessizce ortak oluyordu. Bakın canlar, bu bir hata değil. Bu, A K P'nin yıllardır kurduğu mezhepçi düzenin, yani Sünnizm ideolojisinin açık sonucudur. Cihatçılara kol kanat geren, onlara mücahit kardeşimiz diyen bu iktidar, Alevi kimliğini hala tehlikeli sayıyor. Onlar için makbul olan Sünni yurttaştır. Alevi ise ya ötekidir ya da susması gereken. Biz bu zihniyeti Maraş'ta gördük, Çorum'da, Sivas'ta gördük. Şimdi aynı karanlık sınırdan sığınan Alevi canlara uzanıyor. A K P'nin Sünnizm ideolojisi cihatçı çeteleri korurken Alevileri düşman görüyor. Bu ideolojik bir tercihtir, bir insanlık suçudur. Bu insanlara sahip çıkmak sadece insanlık değil, Alevi onurunun gereğidir. Bugün o yirmi iki Alevi'nin yaşadığı zulüm, yarın bu ülkede inancını gizlemeyen her Alevi'nin başına gelebilir. Çünkü bu iktidar, Aleviliği hala makbul vatandaşlık dışında tutuyor. Ama biz susmayacağız, biz boyun eğmeyeceğiz. Biz bu mezhepçi karanlığı teşhir edeceğiz. Biz Alevi devrimciler ne bu toprakların Alevilerini ne de sınırın ötesinden gelen mazlum Alevi canları yalnız bırakmayacağız. Kaybolan yirmi iki Alevi'nin hesabını soracağız. Gerici faşist A K P'nin Sünnizm ideolojisi bu halkın yüzyıllardır süren Kızılbaş direnişine çarpacak ve paramparça olacak. Biz unutmuyoruz, biz susmuyoruz, biz direnişiz, biz Aleviyiz. Kaybolan yirmi iki Alevi'nin hesabı sorulacak. Gerici faşizme karşı Alevi direnişi sürecek. Kızılbaşlar susmaz, diz çökmez. Gün birlik beraberlik günü canlar.